Evet, cennet köyümüze geldik.
Şu karlı dağları çok seviyorum kızım ya.
Evet, karşıda karlı dağlar.
Karlı dağları çok seviyorum.
Evet. Burası Karataş köyü. Ee, Karataş'tan sonra pazar yeri var.
Evet.
Pazar yerinden sonra Camil, Camil'den sonra Killik bizim köyümüz var. Böyle babamla köye gidiyoruz. Artık köyden de videolar falan gönderirim, çekerim herhalde doğaçlama da olsa.
Burada nerede kızım?
Bu taraf Karataş değil mi? Şurası pazar yeri.
Ha, bura pazar yeri.
Evet.
Ben bile biliyorum. Ah.
Allah'ım yarabbim şükür.
Duramadık arkadaşlar evde. Koronavirüs, koronavirüs derken <laughs>
He.
kaç gündür bir yere çıkmadık. Dedik illa.
Ne olur canım, adam canı sıkılır ya.
Evet, aslında gelmek de istemiyorduk babaanne, size de şey yapmayalım diye ama <laughs> dayanamadık artık sonunda. <laughs> Annem de kızım gelin bir şey olmaz dedi.
Koronavirüsünden değil sıkıntıdan öleceğiz.
Ha, öyle gelsinler diyor.
Allah öyle işte bakalım.
Ama öyle gelsinler diyordu.
İşte dün kararlaştırmıştık aslında geliriz diye de işte sonra televizyonu izliyorum bu koronavirüsten dolayı, tatillerde olduğundan dolayı televizyonda iki kişi öldü. Bir sürü de koronavirüs iki yüze çıktı. O yüzden de korkuyorum biraz da hani.
Şimdi iki de çıkmasa yapsa onlar ölecek bir şey yok.
Abla, abla baba.
Onlar şey altında.
Onlar karantina altındalar. Da ama iki kişi, hatta ölen generalmiş sanırım. Koronavirüsten ölen. Ay Allah'ım sen büyüksün Rabbim, sonumuzu hayretsin inşallah. İşte böyle evde de kapan kapan evde de duramıyoruz. Böyle buradan bizim köye gidiyoruz arkadaşlar böyle. Bu taraf.
E, de, çekiyor değil mi?
Çekiyorum baba. <laughs> Çekiyorum.
İyi kızım iyi.
Bu şekilde köyümün güzelliğini gösteriyorum. Ben baharın cennet gibi.
Evet.
Çağlalar falan çiçek açmış artık.
Aynen.
Çağladan sonra da bademe dönüşüyor çağlalarımız.
Aha. O, on gün sonra olur. O da başlıyor.
Evet. Bugün babamla geldik. Yine cumartesi günü herhalde döneriz. Ya cumartesi babamla döneriz diyaliz merkezine ya da e, pazar günü eşim alır.
Aha.
Bakacağız artık duruma göre.
Evler onun.
Şurası Şaban Ağa'nın oğlunun evi herhalde değil mi?
Aha.
Evet, burası pazar yeri. Az ileride ablamın evi de var burada ama daha ev bitmediği için hani gelemiyorlar buraya, o da market işletiyor. Bugün onlar da kabak şey yapıyorlar değil mi baba? Annemle.
Şura fırın. Şura fırın.
Ee, evet.
Şura benzinlik. Şura BİM.
Şok şok.
Şok.
Şon.
Şok.
Aynen şok.
Şok. Benim hepsi var.
Film şok. Hayır.
Annem gibi, annemgilin BİM'i şoku, ablamgil. Ablamgilin marketi var. <laughs>
Aha.
Ablamgilden alıyoruz genelde. Şurada dükkanlar.
Cami de çek.
Burası pazar yeri. Gıda ve kıyafet üzerine burası. Şurası cami. Ilıca'nın camisi.
Şura o şeye.
Evet, sağlık ocağı.
Eczane.
Eczane. Yani burası bayağı ilerledi. Şuradan gidiliyor ablamın evine. Ablam da iki katlı ev yaptırdı ama daha gelemedi. Gelmek de istiyor da.
Şuradan da gider bak, buraya da göster.
Evet, şuradan.
Şurada bu. Burada da gider. Daha bak.
Evet, şu.
Şey yüzünde.
Evet. Ama çok güzel burası. İnşallah ileride ablam da gelecek. Şimdi marketi olduğu için arkadaşlar çok gelemiyor. Gelmek istiyor da daha ufak tefek eksikleri var evin.
Yok.
Market de evinin yanında orası orada. Şimdi az sonra orayı da çekeceğim size. Bak şu ev falan ne kadar güzel.
Ekşinden bu.
Ekşi'nden mi?
Ha.
Muhas şey miydi orası bu? Muhasebeci miydi?
Muhasebecinin o.
Muhasebecinin de.
Yaparsın ya şunları.
Evet. Şöyle. Bizimkiler arkada.
Selam.
Arkası. <laughs> Şu şekilde göstereyim.
Geldi. Zaten yok. Baba garajı var.
Evet. Baba arabayı ne zaman değiştireceğiz? <laughs>
Arabayı kızım. Hadi şöyle şeyler otursun bakayım bir.
Odur gibi.
Krediler mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Arabayı değiştireceğiz arkadaşlar. Biz şu bir senedir falan değiştiremedik daha. Babam emektar bırakmak da istemiyor.
Hı.
<laughs> Almış,
Benim emeklerim bu.
Bana ver dedim bana.
almışken kızım iyi bir şey alırım. Al, al, almazsan böyle dursun, bu beni idare ediyor diyor.
Gel gidelim.
Evet.
Tarlaya da götürüyor, her yere gidiyor yani. Yeni olsaydı tarlaya falan süremezdi. Bu bizim bu bizim elimiz ayağımız gibi.
Evet, yeni olsa götüremem. Aynen.
Zeytin zamanı ne zeytinler çekmiştir bu, bu araba öyle.
Ha. Çok.
Evet. Babamın eli kolu gibi şimdi bu araba da. Yani kulağı duymasın artık, zamanı geldi, yavaş yavaş değişim vakti geldi aslında.
Ha.
Neyse ben burada durdurayım da ablamgilin orada açayım biraz da. Ablamgile de yakın az kaldı.
Ha.
Hadi Çamlı'yı da çekeyim. Babam Çamlı'yı da çek şöyle dedi, güzelliğini dedi çekeyim.
Burada Şamlık. Ha.
Doğal yaşam burası.
Şamların havası çok güzeldir.
Evet. Anneciğim neydi burada klip çeken ya şey.